Mehmet Medet Solmaz, Doğru Haber. Okullar cazibe merkezleri mi? Bismihi Teâlâ. Bir yandan zorunlu 4+4+4 eğitim sistemi, öte yandan öğrenmek istemeyen öğrenci kitlesi. Zoraki tavrımızı şekil grafiğindeki rakamları pohpohlamaktan ziyade eğitme ve öğretmede yorsaydık, peşinen söyleyelim, böyle memnuniyetsiz, nahoş vaziyet olmazdı halimiz. Başka deyişle tavrımızı, mesaimizi, cehd ve gayretimizi müspete, toplumun maslahatına kullanma iradesini göstermiş olsak, inanın işimize de aşımıza da bereket katmış oluruz. En önemlisi bu eylem ahiret hanemize salih amel olarak geçer. Bakan geçenlerde okullaşma oranından bahsetti. Son 20 yıldaki istatistiki verileri kocaman sözlerle dile getirdi. Son zamanlarda başörtü engeli kalkınca özellikle yüksek öğretimde kız öğrencilerin okullaşmasında ciddi artış yaşandı. Bunun anlaşılır yanı var. Demek oluyor ki muhafazakar aileler öz olarak okumaya karşı değiller. Yeter ki koşullar ve ortam kendisine tanıtılsın. Sormadan edemiyor insan. 1. Ailelerin eğitime, öğretime karşı anlayış ve bakışları pozitif mi? 2. Öğrenciler severek, isteyerek okula geliyor mu? 3. Öğretmenler zevkle sınıfa giriyor mu? Kaba tabirle veren de alan da memnun mu? Doğrusu tablonun iç açıcılığını söylemek zor. Açıkçası özellikle orta öğretimde öğrenciye söz geçirtemeyen okullar, öğrenmeye lakayt kalan öğrenci yığını, katkı sağlamada yetersiz kalan ebeveynlerin görüntüsü tatmin edici değil. Oysa güle oynaya okul yolundaki her adımın sesi gür çıkmalı. Öğrenmekten zevk alan, eğlenerek öğrenen bireyler yetiştirmekti gayemiz. Öğretmekten büyük haz alan eğitmen kadromuz ne oranda, ne olursa olsun mürebbi büyük misyon mu? Kısacası aileler eğitilmeli, öğrenciler eğitilmeli, hatta ve hatta öğretmenler eğitilmeli. Oysa eğitim politikamız hiçbir çıkara, hiçbir kişi uğruna harcanmamalı. Ne siyasete ne ideolojik saplantılara. Yerli, milli ve manevi sütunlardan asla taviz verilmemelidir. Geçen zamana, giden yıllara yazık. Temel eğitim ve okul öncesi eğitimi önemsesek, buradan alacağımız kazanımla ilerisi için ciddi bir adım atma gücü bulabiliriz. Okullar mı hayat bulmalı, yoksa hayat mı okulla hayat bulmalı? Yorumu ben yapmayayım. Kalın sağlıcakla.